Selam arkadaşlar. Bu videomda sizlere yine bir para kazanma taktiği göstereceğim. Bu taktiği muhtemelen herkes biliyordur ama çoğu kişi bazı detaylarını bilmiyor. Sadece referans yoluyla kazanmasını bilir ama farklı detayları da var. Ben bu videoda sizin o detaylara değinmeye çalışacağım. Sizlere o detayları göstereceğim. Eğer bu şekilde para kazanma taktiklerinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi ben sizlere uygulamanın linkini TR link olarak açıklama kısmında veririm. Daha önceki videomda TR linkin nasıl geçildiğini göstermiştim. Oradan veya direkt Play Store'dan da indirebilirsiniz. TR linkten indirirseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdi bu uygulamayı zaten çoğunuz biliyorsunuz. Uygulamamızın ismi Kwai. Ben indirmiştim. Siz de buradan gelerek yükleyebilirsiniz. 30-40 MB bir şeydir herhalde. Yükledikten sonra aç diyelim. Şimdi ben Kwai'ye daha önce kayıt olmuştum. Açıklama kısmında sizlere Kwai davet kodumu veririm. Davet koduyla üye olursanız ben de oradan para kazanmış olurum. Şimdi siz kayıt olun, giriş yapın ve bakın burada Kwai bonus diyor. Oraya tıklıyorsunuz. Burada davet diyor. Davete tıklıyorsunuz ve hemen arkadaşlarınızı davet edin diyor. Sizin kodunuz buradaki Kwai 397 100 854 yazan. Bu benim kodum. Sizinki de burada aynı şekilde yatacak. Mesela burada para kazanma sistemi böyle. Siz buradan kodu arkadaşına gönderiyorsunuz. Arkadaşınız kayıt olurken referans kodu kısmına sizin buradaki kodunuzu yazacak. Siz de kayıt olurken bu kodu yazarsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi arkadaşınız bu kodu yazdı. Kayıt oldu diyelim. İlk yapan arkadaşınız için 14 TL kazanacaksınız. 14 TL dışında o arkadaşın 31 gün boyunca her gün 3 dakika video izlerse siz 141 TL 60 kuruş daha kazanacaksınız birinci arkadaşınız için. Ama her gün en az 3 dakikalık video izlemesi gerekiyor. Aynı şekilde ikinci arkadaşınız da sizin kodunuzla kaydolup her gün boyunca 31 gün her gün boyunca 3 dakikalık video izlerse 118 TL kazanacaksınız ve kaydolduğu için de 12 TL kazanacaksınız.
Diğer şekilde üçüncü arkadaşınız da aynı bu gösterdiğimi yaparak, yani referans kodunuzla kaydolarak 16 TL her gün 3 dakikalık video izleyerek 154 TL kazanacaksınız. Ve burada bakın 4. 5. 6. diye gidiyor. Bu normal herkesin bildiği kısım. Ve bunun dışında bazılarının bilmediği, göstermediği taktik de var. Bakın burada kwai altın diyor. Buraya tıklıyoruz. Kwai altını şöyle kazanıyorsunuz. Canlı yayından yaparak kazanıyorsunuz. Bu şekilde. Veya nerede? Aynen burada bakın. Günlük check-in diyor. Yani günlük giriş yaparak da kazanabiliyorsunuz. Onun dışında video izleyerek bakın ben kazanmışım. Siz de onun gibi kazanabiliyorsunuz. Yani video izleyerek nasıl kazanılır şimdi onu göstereceğim. Kazandıktan sonra mesela kazandınız, benim 1700 olmuş. Buradan nakiti çevir diyoruz. Para 1700 tane kwai altın 0,17 kuruş yapıyormuş. Paraya çevir dedik. Bakın benim 1.67 param oldu. Şimdi keşfet kısmına gelelim. Bakın burada kwai bonus yazanı görüyorsunuz. Burada video izlerken onun etrafında bakın bir çubuk dolmaya başlıyor. O çubuk dolduğu zaman para kazanıyorsunuz. Ama o videonun mesela bunu izlediniz bitti, başa sardığında olmuyor. Yeni bir videoya geçmeniz gerekiyor. Bakın burası da doluyor. Orada dolduğan puan gelecek bize. Aynen 218 puan kazandık. Aynı şekilde bakın burada etrafı dolduğu zaman yine para kazanacağız biz. Yani kwai altını kazanacağız. Bakın gördüğünüz gibi artı 57 kwai bonusu daha geldi. Az önce ben hepsini altınların nakite çevirmiştim. Bakın yine burada nakitte paraya çevirdi. 277 altınım tekrardan oldu. Yani o da bir 2 kuruş falan yapıyor herhalde. 0,2 kuruş. Buradan kazanması daha da kolay. Aynı şekilde bu videoları siz TikTok'ta da izliyorsunuz ama TikTok size bir şey vermiyor. Onun yanında kwai TikTok'a göre daha yararlı ve faydalı bir şey. Buradan sürekli videolar izleyerek siz de para kazanabilirsiniz. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular olursa da yorum kısmında belirtin. Sizlere en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışırım. İyi seyirler, iyi günler arkadaşlar.